Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. Bir İstanbul programıyla daha birlikteyiz ve çok da karşımızda zorlu bir program var gibi geldi bana. Bakacağız, birazdan hemen değerlendireceğiz. Hemen geçeceğim, hiç vakit kaybetmeyeceğim. Beğenip abone olan, destekleyen tüm arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Güzel yorumlarınız vardı, tüm yorum yazan, dediğim gibi yani herhangi bir anlamda herhangi bir şekilde destekleyen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bir kere buradan başlayayım. Tahminleri de hemen geçeceğiz. Dediğim gibi çok zorlu bir program. Aslında bir yandan da insan bir heyecanlanıyor. Acaba bir iki aya atlatırsak, değil mi? Her zaman bu soru işaretlerimiz olacak. Tabii işin en güzel tarafı burası biliyorsunuz. Ve biz de o heyecanı yakalamaya çalışacağız. Bu arada pazar günü Yarıştayız kanalında olacağım. Öğlen saatlerinde Galop Saati diye bir bölüm var. İsteyen arkadaşlarım, hatta ben çok memnun olurum tabii ki özellikle bu kanaldan oraya izlemeye gelenleri ayrıca beni mutlu ederler. Vakti olanlara öyle söyleyeyim. Vakti olanlar varsa o saatte Pazar İstanbul programları şimdiden kayıtlardan bakmaya başladım. O da bir enteresan program. Ama çok da güzel bir koşu var. Yani vakti olan arkadaşlarımı pazar günü saat herhalde on iki civarında oluyor. Yarıştayız kanalında İstanbul programını değerlendirmeye beklediğimi söyleyeyim ve hemen geçeyim. Zor ama güzel programı değerlendirmeye çalışacağız arkadaşlar. İlk ayaktayız. Şimdi ilk ayakta aslında riski sevenler için bir tane safkanım var. O da dört numaralı Gökçay. Ben onunla başlayacağım. Şimdi Gökçay aslında e, burada en iyi derecelere baktığınız zaman bir yirmi iki on yedi gözüküyor ama aslında daha iyisi var Gökçay'da. Onu söyleyeyim. Birkaç attan böyle, böyle arada gizli kalmış dereceler var. Onlardan bahsedeceğiz. Gözümüzden kaçmış değil. Yarışa yansıyacak mı göreceğiz. Aslında daha önceki yarışlarda fena değil. Yani bir yirmi ikisi de yumuşak pistte zaten. İşte burada Nergis Litay, Çeşmebaşı, Hoş Esinti. E, gerçi Hoş Esinti de başka bir yerde e, Maiden'dan daha sonra çıktı diye hatırlıyorum. İzmir'de, evet İzmir'de çıkmış. Yani bu da bir referans olabilir ama Hoş Esinti'nin arkasında da e, başka bir ikinci olan safkan da yanılmıyorsam o da burada koşuyor. Yani böyle e, ilginç, zorlu bir program arkadaşlar. Hani Ugarit değil mi? Ugarit de burada koşuyor. Ama şimdi şöyle bir şey var. Son yarışında ben Gökçay'ın biraz daha artık durumu netleştirdiğini ve biraz daha üstüne koyduğunu, ayrıca sert pistte daha da iyi işler yapabileceğini düşündüm. Özellikle bu mesafede. Yani bin iki yüzde fit koşacağını düşünüyorum. Şimdi son yarışına baktığımız zaman uzatmamak adına işte karışık bir yarış bu. Bugün biliyorsunuz sadece dişilere mahsus bir koşu. Ama orada işte Prenses Göl kazanmış. Ali Almakan, Bilal Cibek, Ribaro, Ömer'in gibi safkanların yanında aslında altıncı olduğuna bakmayın. Yani şöyle bir detaya baktığımız andan itibaren bir ara dış kulvardan da gelmeye de çalışıyordu bu arada. E, bin iki yüzde bin iki yüz geçilirken bir on dokuz içerisinde hepsi.
Gördüğünüz gibi bu büyük bir referans. Yani bir on dokuz içerisinde e, zorlayabiliyor. Biraz daha üstüne koyarsa, iyi çıkarsa, ki şöyle bir durum var. Ankara'dan gelen safkanlar bazen İstanbul'da biliyorsunuz çok daha iyisini yapabiliyor. O yüzden ben burada dört numaralı Gökçeay'ı ön plana aldım ve şöyle bir yarış bekliyorum arkadaşlar. iki numaralı Aysunar ilk yarışındaki gibi belki kaçmak isteyebilir. Çünkü süratli, ayağını çabuk, bir anda gelip bir iki boy yapabilir. Gökçeay da iyi start alırsa üçten çıkıyor. Hemen böyle iki üç gibi gidecektir. Düzlük üzerinde bindirmeye çalışacaktır ve bindirebilirse, bir iki boy kendini öne atabilirse öyle geriden gelecek çok güçlü bir safkan ben göremedim. O yüzden Gökçay bende ön planda. Bir diğer Ankara safkanında onu da rakip olarak önereceğim. Kim o? beş numaralı Gül Yonca. O da yanılmıyorsam şöyle bakalım idman pistine, Ankara'dan geliyor. Gördüğünüz gibi işte çok iyi galobu olmasa da aslında daha önceki galopları da zaten çok iyi değilmiş. Yani Gül Yonca'nın, ama yarış performansı fena değildi. Bu sefer e, çim piste geliyor. O gün için yanılmıyorsam Kocaeli'de start almıştı ve bence hani çok iyi miydi? Hayır. Ama ilk yarış olarak düşünürsek bence kabul edilebilir bir yerdeydi. O yüzden şimdi çime geliyor ama e, bu arada Bordo Mavi'nin kardeşi ama Kurtçebey'e gidiyor. Kurtçebey sert pistlerde de iyi koştuğunu biliyoruz Kurtçebey'in. O yüzden bir diğer Ankara safkanı beş numaralı Gül Yonca'yı da ikinci sıraya aldım arkadaşlar. Şimdi aslında Ankara'dan gelenler üç dört taneydi ama ben iki tanesini aldım, yeter. Hani artık bunlar bence biraz daha rakiplerinin bir adım da olsa önünde gözüküyorlar. Daha sonra iki tane de rakip önereceğim bu iki safkana. Birincisi iki numaralı Aysunar. Demin bahsettim. Çıktığı gibi bitirebilir. Yani biraz daha üstüne koyduysa kırk dokuz günlük bir arası var ama koştuktan sonra belki burada en çok çalışan safkanlardan bir tanesi. dört tane üst üste galobu var. Mehmet Kaya idaresinde, pilotu da uygun. Dediğim gibi iki boy çıkarsa, çok fazla böyle agresif olmazsa ön tarafta düzlük üzerinde ayakta kalabilir bu sefer. Üzerine koyabilir. Son yarışında, daha doğrusu ilk yarışında aslında çok iyi götürdü. Bir yerden sonra zaten yarışı bıraktı. Aslında biraz da kredisi vardı. Bugün daha iyisini yapabilir bence. O yüzden ilave ettim. Bir tane de sürpriz bir safkan önermek istiyorum. Bundan sonrası aslında kapalı kutu. İşte iyi çıkar mı, öne gider mi, gelir mi, gelmez mi? İşte Ugarit son yarışında daha iyi performans ortaya koymuş, bugün daha iyisini yapar mı gibi e, durumlar var. Ben onların içerisinden üç numaralı Gölbike'yi aldım arkadaşlar. Şimdi Gölbike, Gölbike şanssız bir at. Hani baştan öyle başlayayım. Yani yarışlarını izledim. Bir türlü olmuyor abi. Hani dışarılarda kalıyor. Viraj üzerinde çok fazla açılıyor. Bu yarışlarından sonra sentetikte bir şansını denemiş, olmamış. Son yarışında kapalı gözü çıkarttı. Yine olmadı. Bugün tabii ki de tahmin edersiniz ki çalışırken bunu diyorsunuz zaten. Takıya bakmasanız bile diyorsunuz kesin hani tekrar kapalı gözü takmıştır. Tabii ki de takmış ama bu sefer hem kapalı gözlük hem dil bağı aynı anda ilk defa koşacak. Ama şöyle bir şey var, starttan iyi çıkması ve mümkünse içerilerde kalmasını rica ediyoruz kendisinden.
Yani onun haricinde ben bir potansiyel aldım. Bir türlü o hani gerçek bir yarışının gerçek bir performansını göremedik. Çünkü hep yarış içerisinde sorunlarla boğuştu. Bugün gerçek takısını bulmuş olabilir. Çünkü kapalı gözlük altında fena yarışlar yapmıyor aslında. Yarış içerisinde bir türlü ritmini bulamıyor. Çeşitli etkenlerden dolayı. Bugün kapalı gözlüğünü almış, Dilbağ'la geliyor. İyi de çıkarsa, dediğim gibi dış kulvarlarda da gezmezse enteresan bir yarış bize izletebilir. Ben o yüzden sürpriz kısmında kendisini ilave ettim arkadaşlar. Riski sevenler için dört numara çok ideal bir yerde. Ama geniş kuponlarda beş, iki ve üç diyorum arkadaşlar. Şimdi ikinci ayaktayız, yine zorlu bir koşu. Satış koşusu zaten. Hani işimiz var yani, tam anlamıyla işimiz var. Ama benim burada takip ettiğim bir at var. Son yarışında macera kısmında vermiştim. altı numaralı Bikati'den bahsediyorum bu arada. Hemen bakalım, otuz dört lira Ganyan'la Arjantin Jockey Kulübü koşusunda gördüğünüz gibi Koca Vezir, Gonzalo, Çelibeza, Cool Star, Pitfall arkasında bir ara dış kulvardan gelmeye çalışıyordu. Ben buna çok at önerdiğimi hatırlıyorum yanılmıyorsam. Ve macera kısmında kendisini önermiştim. Fena da bir yarışa imza atmadı bence. Bugün şartlar daha uygun. En azından grup daha uygun. İyi yerde takip ederse, iyi çıkarsa, hani start önemli. İyi çıkarsa zaten üzerinde Akın Sözen binmiş. Tam bence pilotu. Yani iyi çıkarsa, iyi yerde takip ederse istediği ortamı da bulacak. Çünkü yarışa baktığımız zaman Look News değil mi? Ön tarafa gidebilir. İşte sekiz numaralı Rüzgar Uğur'u var. Ön tarafa gidebilir. Dragon Bora var. Ön tarafa gidebilir. İyi çıkarsa Demirkurt'tan bir yerden sonra hamle görebiliriz. Zaman zaman Altın Yıldız'ın gittiğini biliyoruz. Yani yarışın en azından bir yerden sonra süratli olacağını ya da hızlanacağını, birbirlerini etkileyeceklerini düşünebiliriz. Böyle bir ortamda dış kulvardan Akın Sözen idaresinde altı numaralı Bikati bence gelmesi lazım artık. Bakalım gelebilecek mi? Ben ilk sırayı aldım. Daha sonra hemen o yarışta işte takip ediyoruz diyoruz, iyi koşu diyoruz ama bir süre arası olmasına rağmen dört numaralı Bahreyn'den bahsediyorum. İşte gördüğünüz gibi yaklaşık dört ay, belki dört buçuk ay aradan sonra aynı yarışta arkadaşlar Bikati dedik, fena değil dedik, bak macerayı dedik, hemen iki boy gerisinde. Yani dört buçuk beş ay araya rağmen hemen o takip ettiğimiz atın gerisine gelmişti. Bugün dört numaralı start alacak olan Bahreyn. Bugün pilotu da daha iyi. Baktığımız zaman Ali Yıldız biniyor. O da takipte bir yerde kalacaktır. Bir yerden sonra rakiplerini atlayabilir ve koşuya ağırlığını koyabilir. Ben de ikinci sırada olacak. Daha sonra yarışlar gören ve bu gruba gücünün kesinlikle yeteceğini düşündüğüm beş numaralı Arslan demek istiyorum. Yani Arslan hazır mı değil mi? Bence hazır. Bence hazır, artık hazırlanmıştır. Çünkü bayağı bir arası vardı. Neredeyse bir sene sonra koştu ve bir sene sonra koştuğu çimde koştuğu yarışında bence hiç fena değildi. Yani bin altı yüz çimde işte Prince of Darkness, Geloklin bir ara böyle yarışta hareketlendirdi.
Yani e, ve diplerinde abi. Hani bir saniye bile yok yani. Bence hiç fena değildi Arslan bu yarışında. Bir sonraki yarışında da gördüğünüz gibi e, daha farklı bir grupta start aldı ve bin beş yüzde, yani genelde uzun yarıştaki tempo yarışlarında daha başarılı olduğunu söyleyebiliriz Arslan'ın daha önceki yarışlarını referans alırsak. Burada da gördüğünüz gibi Perfect Player, mister Gino, Mechafire gibi çok üst düzey bir grupta start almıştı. Burada tabii ki işler istediği gibi gitmedi ama ölçü olmaz. Gördüğünüz gibi iki binde geçen sene, hatta şu beşinciliği bile güzel. Yani iki sıfır dört içerisinde, iki on sekiz içerisinde yarışları var. Yani uzun ve tempo yarışlarını yapabilir. Yani birazcık koşacağım derse bu grupta sonlarda ayakta kalabilir diyorum ben. Ve son olarak da şimdi e, yarışlar çok ilginç. Geçen gün İstanbul ilk ayakta aslında buna şahit olduk. Ben Southern Fire'ı çok ön plana tutuyordum. Ama izleyenler varsa ilk virajda tam böyle Last Symphony'nin üzerine gideceklerken hem Catch the Stars hem de Southern Fire, ki yarış aslında süratli başlıyor. Şimdi göstermek istemiyorum ama tam konusu tam yeri yani şu an. Hep diyoruz ya beyaz bayrak indikten sonra her şey değişebilir diye. Tam böyle yarış süratli başlıyor. Southern Fire'la yakın markajı alacak belli yani, bunu çok hissedebiliyoruz. Ama izleyenler görmüştür. Dışarı açılıyor daha ilk virajda. Bayağı bir avantı kaybediyor ve bir anda Last Symphony boş kaldı abi. Yani bir baktım karşı düzlükte üç boy önde birisi var. Dedim ben hiç öyle planlamamıştım. Hani Last Symphony'nin üç boy karşı düzlükte önde olacağını bilsek zaten olayın rengi değişir. Hatta jockey'i, Last Symphony'nin jockey'i şöyle bir arkaya baktı neredeler falan diye. Baktı gelen giden yok, yarışta biraz ele aldı. Hani şöyle bir dinlendirdi, yarış yavaşladı zaten. Hani hızlı başlayan yarış bir anda baktı gelen giden yok. Halbuki arkada neler oldu yani. Ama ne olmuş oldu? Ben Southern Fire'ı ön plana tutuyordum. Ama başka bir at ön tarafta yalnız kaldı. Ben onu atlayamasa bile en azından ön tarafta süratleneceğini, ön tarafı çok fazla yıpratacağını, o yüzden iki üç tane sprintçi atlardan yazmıştık. Ön taraftaki at yalnız kalınca, istediği tempoyu kurunca onlar da gelemedi. Yani sprint atacak bir ortam yok. Yarış yavaşladı çünkü. Yani burada da aslında benzer bir senaryo var arkadaşlar. Yani Luke News, şimdi Rüzgar Uğur birbirini bitirir mi, yarışı süratlendirir mi gözüyle bakıyoruz ama herhangi birisi önde boş kalırsa hani bir bakmışsınız yarış bitmiş. Hani Rüzgar Uğur gitmez, Luke News gitmez ya da bir diğeri diğerine izin verir. Ne olacak? Önde boş kalacak. Tabii bütün senaryoları oynayamıyoruz. Ben bir tane örnek verdim sadece. Ben bunların içinden bu atları takip etmesini beklediğim dokuz numaralı Dragon Bora'yı yazmak istiyorum arkadaşlar. Yani ne Luke News ne Rüzgar Uğur, yaşasın Dragon Bora diyorum. Son yarışı bence hiç fena değildi. Bugün daha uygun kilosuyla, daha uygun şartlarda her geçen günde böyle bakıyorum böyle daha iyi koşuyor. Son yarışında da altmış kiloyla sonlarda avlanmıştı. Gördüğünüz gibi Blessed Thunder'ı, ki Blessed Thunder ondan sonra bir yarış daha kazandı. Bu da aslında bir ufak da olsa bir referans olabilir. Sefaköy'de bu arada kısa gitti. O da bir yarış daha kazandı. Hem geçtiği hem geçildiği atlar formunu devam ettirdi aslında burada. Ve şimdi elli dört kiloya start alacak. Ön tarafta takipte bir yerde kalıp arttırabilirse e, söz sahibi olabilir diyorum. Dolayısıyla burası bende altı, dört, beş ve dokuz şeklinde olacak arkadaşlar. Şimdi üçüncü ayaktayız. Burada benim kazanması beklediğim bir safkan var. Hani o da üç numaralı Ginny Weasley. Yani müthiş bir safkan. Zaten daha önce de sentetik pistte e, banko verdiğimi ve bizi yanıltmadığını hatırlıyorum dün gibi. E, bugün de evet formda safkanlar var ama zaten onlara gidersek hepsini yazmamız lazım mantık olarak. Şimdi Prenses Ada aslında hiç fena yarışlar yapmıyor. İşte Merak Ses değil mi çıkış içerisinde? Burada da aynısını yapar mı? Yani şöyle de bakabilirsiniz mesela olaya. Ginny Weasley son yarışında Refrain'i geçti son anlarda. Gerçi onun bir mantığı var içinde. Gördüğünüz gibi Refrain. Refrain hatta bu yarıştan sonra e, Merak Ses'in olduğu koşuda çok neredeyse ağır diyebileceğim bir favori çıkmıştı. Bakın aynı Refrain. yüzde otuz dört gibi bir oranla koşmuş. Ama e, Merak Ses onu kolayca ekarte etmişti mesela. Ama Refrain'deki yanılgı şuydu. Ginny Weasley yarışında Refrain radarda değildi abi. Hani Ginny Weasley'nin orada arkada iki tane rakibi vardı kollaması gereken. Kimdi onlar çok iyi biliyorsunuz. Birisi Battle for Glory, diğeri de General Sherman. Yani onları markaj altına almıştı. Hem de öndekini kaçırmaması gerekiyordu. Bu arada Refrain istediği tempoyu buldu. Aslında çok da rahat döndü. Belki kazanması bile gerekirdi. Ona rağmen hem Ginny Weasley arkadaki gruba direndi, hem de onları ayırdı, hem de öndeki atı yakaladı. Yani iki tane görev edindi kendine aslında yarış içerisinde ve ikisinden de başarıyla ayrılmış oldu ve dolayısıyla da koşuyu kazanmış oldu. Zaten Ginny Weasley'e baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir bakalım. Belirli bir performansı vardı gördüğünüz gibi. Daha sonra Derya Beşikçi ile başka bir yola girdi. İşte Nadas koşusunda denedi, dijital deneme koşusunda denedi ki orada çok ağır bir pist vardı. Hiç olmadı yani orada. Ama son yarışında kendi grubu diyebileceğimiz yere gelince tekrardan o Ginny Weasley'i gördük. Yani tekrar büyüsünü yapmaya başladı. Harry Potter'dan bir karakter biliyorsunuz Ginny Weasley. Yani tekrar büyüsünü yapmaya başladı. Burada da baktığımız zaman hani daha farklı grupları, daha farklı atları geçmiş bir Ginny Weasley var. İşte Merak Ses evet kazanıyor formda ama daha Ginny Weasley gibi kendini bence ispatlamadı. Burada Ginny Weasley ayarında bir at var. O da Make Me Fly. Make Me Fly'da start problemi var. Onu şimdi yazamayız yani. Diğerleri kapalı kutu. İşte Parima'nın da çimde iyi bir yarış var. Kaçarak bitirdi ki burada da kaçacaktır. İşte Parima kaçacak. Ginny Weasley takipte. Prenses Ada takipte. Melaxes takipte. Bu takipteki atlardan birisi kazanır gözle bakıyorum zaten ben. Ve bunlardan Ginny Weasley'nin daha ağır bastığı inancındayım. Dolayısıyla ben de e, günün bankosu olacak. Bir yerden sonra bir iki boy yapıp koşuyu lehine çevirip tüm ataklara karşılık vereceğini düşünüyorum ki şunu da son kez ekleyeyim. Demin bahsettik ama Battle for Glory, hani Ginny Weasley'nin geçtiği at. Şöyle bakalım arkadaşlar, bunlar önemli detaylar. bin dört yüzde bir yirmi iki içerisinde elli dokuz buçuk kiloyla işte Tywin Lannister gibi atları geçmişti ki burada Prenses'e Ada da var. Yani Ginny Weasley'nin geçtiği Battle for Glory gerçekten bir sonraki yarış çok güzel bir yarış kazandı. Prenses Ada da burada bayağı bir fark yiyor.
Tabii at yarışında böyle iki kere iki dört yapmıyor konular ama bu da bize inceden bir fikir veriyor bence. Dolayısıyla arkadaşlar daha da fazla uzatmayayım artık. üç numaralı Ginny Weasley benim için günün en güvenilir bankosu olacak. Ben kendisinin bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Şimdi, şimdi çok güzel bir yerdeyiz ve çok da sıkıntılı bir yer aslında. Benim buradaki favorim iki numaralı Sampman arkadaşlar. Şimdi sizden saklamayayım, bir ara düşünmedim de değil yani. Şimdi yarışa baktığımız zaman Görkemli Dağ gidiyor mu? Gidiyor. Sapman gidiyor mu? Gidiyor. Mirza Bey gidiyor mu? Zaman zaman gidiyor. Aksöz, pardon Surkentli gidiyor mu? Gidiyor. Yani ama bunlardan bence en sert giden ve en hızlı hani yukarılara gidebilen iki numaralı Sampman bence. Yani Mirza Bey zaten eğer ısrarla birisi giderse zaten iki üçte yatıyor. Surkentli de gitmek isteyen bir safkan ama yarışlarına baktım genelde Sapman'ın temposuna çıkmamış. Yani önde Surkentli'ye izin vermişler tabiri caizse. Tabii burada göreceğiz, yarışın şartları değişebilir. Şimdi hepsi bir arada buluştu, göreceğiz hepsini. Hiçbir itirazım yok. Hani burada belki Surkentli atıyorum ölümcül kaçacak belki. Veya Sapman bu kadar kaçak at var ben gitmeyeyim diyecek belki, bilmiyorum. Ama benim hissettiğim buradaki en süratli at eğer aynı iştah gösterirse iki numaralı Sapman. Görkem daha da çok ısrarla gitmek isteyen bir safkan ama e, Sapman'a hangisi kafa tutacak bilmiyorum. Çünkü birisi de tutacak gibi sanki. Tutmazlarsa ben Sapman'ı bitireceği inancındayım. Öyle özetleyeyim durumu. Yani dört tane kaçak at var. Bir iki tanesi zaten böyle sakin gidebilir. İster istemez gidecekler zaten ki Mirza Bey başta olmak üzere. Ama atıyorum Görkemli Dağ'da Surkent'te böyle bir tık izin verelim. Şimdi biz de Sapman'ın temposunun üzerine çıkarsak. Çünkü Sapman gerçekten dört yüz yirmi altıyı çok net görebilir. Hatta yirmi beşlere bile inebilir. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakalım. Sapman, hani uzatmak istemiyorum. Şimdi bin dört yüz çimlerde zaten her ikisinde de yanılmıyorsam bin iki yüzü şöyle gösterelim. Bir tanesini, bir iki tanesini gösterelim ki altını dolduralım biraz. Sonlarda avlanıyor ama bin iki yüzü bir on sekiz geçmiş. Arkasında elli yedi A Talip gibi atlar var. Önde. Tam rakipleri de belki bin dört yüz olduğu için ona göre koşuyor diyebilirsiniz ama dedim ya bize bir fikir versin. Bir tane daha bakalım. Ha, bunu ben kendim elle ölçtüm. İnanın böyle kronometre tuttum. Çünkü şey gözükmüyor ya burada dereceler. Dedim bu nasıl bir şey acaba? Bayağı burada süratli gidiyorlar. Yani sonlarda hızlı çocuk avlıyor ama yanılmıyorsam bin iki yüzü bir on yedilerde falan geçiyor burada Sapman. Hani bir on yedi altmış bir kilo, bakın dikkat. altmış bir kiloyla çok süratli bir yarış bu. Sonlarda yine avlanıyor maalesef diyebiliriz. bin altı yüzde de sekizinci olduğuna bakmayın arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ki burada da birkaç tane biliyorsunuz kaçak at vardı. dört yüz yirmi beş nokta yetmiş geçmiş. Şimdi işte bu iştahla gider mi? Yani dört yüz yirmi beş yetmiş ne yapacak yani? Şimdi Görkemli daha bunun üzerine mi çıkacak? Ya da Sapman mı daha sakin gidecek? Yani bunların hepsini kestirmemiz güç ama eldeki veriler Sapman'ın kaçacağını gösteriyor. Bakalım sekiz yüzü kırk dokuz doksan altı yazıyor arkadaşlar. kırk dokuz İngiliz gibi. Yani nasıl bunun üstüne çıkacaksınız yani? Devam edelim. bini bir sıfır üç, bin iki yüzde Hala önde ve bin iki yüzü bir on altı seksen bir geçmiş Sapman. Zaten rekor bir on altı içerisinde arkadaşlar. Hani ben e, Sapman'ın çıktığı gibi biraz da böyle çok yıpratmazlarsa, çok böyle onun temposuna çıkmaya çalışan bir at olmazsa, anlık böyle bir nefeslenirse, hani Görkem'de atıyorum ben iki gideyim derse Surkentli falan, ben Sapman'ın çıktığı gibi bitirebileceği inancındayım. O form durumu var. Son yarış kesinlikle ölçü olmaz. Zaten bu hızlı çocuk katı zamanı falan vardı ki orada da kaçtı aslında kumda falan. Yani orada da bir denediler yani bir zarf attı olmadı. Burada bin iki yüz çimde çok ideal bir yere geliyor olabilir. Ben de favori olacak ama düşündüğümüz gibi olmazsa, ön taraf karışırsa ben bu sefer sprintçilere gideceğim. Yani Sapman varken Sapman diğer çim yarışlarındaki gibi koşarsa ben diğer kaçak atları maalesef yazamıyorum ama imkansız değil. Geçen gün işte biraz önce anlattım Last Symphony yarışını. Beyaz bayrak indikten sonra her şey olabilir ama artık ben Sapman gelmezse sprintçi atlardan iyi bir yarış beklerim. Ki başta üç numaralı Turna da ve bir diğeri de altı numaralı Aksöz olacak arkadaşlar. Günün beşinci ayağındayız. Burayı şöyle geçeyim, biraz hızlanalım çünkü. Ben burayı dört atla geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle ki başta iki numaralı Aybarım. İlk yarışını ölçü almıyorum. Bence arasında da iyi çalışmış. Bu sefer çim piste geliyor. Bir aya bakan temsilcisi. Kısrak babası Haber Batur idman pistinde çok iyi gözüküyor. İyi çıkarsa, çünkü ilk yarışında iyi başlar gibi oldu. Arada kaldı, gerilere düştü. Gökhan Kocakaya da çok zorlamadı. Yani onu da söyleyeyim, belki de bir problem vardı, bilmiyorum. Yani bir şekilde çok da fazla işin içerisine giremedi zaten. Dolayısıyla iyi çıkarsa, bu sefer yarış içerisinde bir şanssızlık yaşamazsa ben Aybarım'dan çok iyi bir performans bekliyorum. Daha sonra ön taraf karışacağı için sonlarda dokuz numaralı Kameray Kızı gelebilir Ahmet Çelik idaresinde. İlk yarışında iyi başlayamamıştı. Ona rağmen hiç de fena bir performansa imza atmadı. Etkili olabilir. Eğer düşündüğümüz gibi bu iki at etkili bir performans gösteremezse bir numaralı Fıstık Çamı kilosuna rağmen bu sefer uygun ortamı bulacaktır. Çünkü artık yani bayağı bir geride kalan atlarla baş edebilir gibi geldi bana. Ben burada bir tane sürpriz at yazmak istiyorum arkadaşlar. O da üç numaralı Begüm bir. Yani Begüm birin ben idman pistini çok beğendim. Yani sırf o yüzden yazıyorum bile diyebilirim. Yani çok güzel, yani Kocaeli'de yapmış olduğu görüntüsünü ben çok sevdim. Yani çok rahat gözüküyor, çok akışlı. Yani çim pisti yaparsa, yani evet şimdi baktığımız zaman gördüğünüz gibi gayet iyi gözüküyor. Demir Döven temsilcisi, evet yani kısa kumlarda sanki çok iyi performans gösteriyordu Demir Döven ama şöyle birazcık baktığımız zaman Kısrak babası da Çelebi. Onun da ben çim yarışlarında çok hakim olduğunu hatırlıyorum. Yani hem kuma hem çime gidebilecek bir orijin. Son yarışında da kapalı gözlük dilba takmışlardı. Onu hemen tabii ki hemen takdir edersiniz ki hemen çıkarmış kapalı gözlüğü. Yani bugün burada daha iyisi gelebilir. Dikkat. Ercan Çankaya binmiş. Dolayısıyla burası bende iki, dokuz, bir ve üç şeklinde olacak. Arkadaşlar günün son ayağındayız. Günün son ayağında olmazsa olmaz beş tane safkanım var. Bir de korkudan yazdığım iki tane safkan var. Ama kuponu ufaltmak istiyorsak, istiyorsanız son vereceğim bir iki safkanı size bırakıyorum tamamen. Yazmaya da bilirsiniz yani. Ya da öncelikle yazabilirsiniz. Diğer safkanları yazmazsınız gibi. Yani tamamen tercih zaten siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi benim buradaki favorim on numaralı Keelan.
Şimdi Keelan starttan iyi çıkarsa, son yarışta güzeldi bence. İdman pistinde fena gözükmüyordu. elli iki buçuk kilo çıktığı gibi bitirebilir söyleyeyim. Yani başka da böyle çok ölümcül gidecek bir at da ben göremedim. Yani gidenler olacaktır belki ama önemli olan şu: Keelan'ın iyi çıkması. Çünkü bazen iyi çıkamıyor. Ona rağmen tekrar bindiriyor. Ama ne oluyor? Düzlükte güçsüz kalıyor artık yani sonlara doğru. Bugün iyi çıkarsa, son yarışında gayet iyiydi her şey. Bu sefer de son yarışı uzundu. Hani ki bir yere kadar da işi iyi getirdi bence. Ama bugün bin beş yüzde iyi çıkarsa, son yarışındaki gibi böyle bir üç dört boy kendi temposunda dönebilirse elli iki buçuk kilosuyla bence bayağı bir iddialı olacaktır. Tekrar Dilbad deniyorlar. Dikkat. Yani daha da e, direnç gösterebilir. Onu da hatırlatmak isterim. Daha sonra yedi numaralı Aggressive Dance diyeceğim. Yani çok böyle iyi bir, yani grup nazarında iyi bir iki yüz üç yüz metre sprinti var. Burada ortalarda bir yerde gidecektir. İşte, işte Keelan gidebilir dedik. Bayılker'in ben bazen böyle değil mi gittiğini hatırlıyorum. İşte dokuz numaralı Nöro Eri var. Hani ön tarafa e, hamle yapabilir. Göksu Aksu'nun gittiği yarışlar olduğunu hatırlıyorum. Ki bence burada takipte gidecektir ama yine de gidebilir. İşte dört numaralı Master of Mice'i yakın takipte bir yerde kalacaktır. Bu atları takip edip bir yerden sonra bindirebilir Aggressive Dance. Yani bir iki yüz üç yüz metresi güzel, punduna getirebilir. O yüzden ben yazdım yani yarışın gidişatı falan uygun. O yüzden ikinci sıraya aldım zaten. Daha sonra dört numaralı Master of My Sea, eğer on numara iyi çıkamazsa, ki iyi çıksa bile onu takip edecektir ama biraz da iyi çıkamazsa zaten daha da güzel, keyifli bir şekilde onu takibe alacaktır. Çok iyi aprantisi eşliğinde bir takip yarışı ve düzlük üzerinde arttırıp koşuyu kazanmaya çalışacağını düşünüyorum. Ben de üçüncü sırada olacak. Daha sonra bir numaralı Arnavut Kız, birebir aynı yarışı bekliyorum. Biraz daha belki sakin gider, biraz daha belki üç dört gibi gider ama bir yerden sonra arttırıp sentetik pist performansını buraya biraz daha yansıtmasını, o muhteşem aprantisiyle koşuya ağırlığını koymasını bekliyorum. Ben de dördüncü sırada olacak ve altı numaralı Göksu Aksu demek istiyorum. Koştuğu çim yarışlarından sonra en son kazandığı sentetik pistte geri dönüyor. Ali Kaçmaz idaresinde ki dirençli, inatçı bir at olduğunu biliyoruz. Önlere de hamle yaptığını biliyoruz ama burada biraz daha sakin gidecektir bence. Ve öndeki atların biraz daha temposunun düşmesini bekleyip bir yerden sonra kendini ön tarafa atmaya çalışacaktır. Ve atabilirse dirençli bir safkan olduğu inancındayım. O yüzden onu da ilave ettim. Ve çok daha geniş kuponlarda bu kilolarıyla birazcık işlerin zor olduğunu düşünsem de üç numaralı King Erdo ve iki numaralı Baş Kraliçe'yi de yazdım. Yani açıkçası korkudan yazdım. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü yani altmış kilo yarışı genelde geriden takip ediyorlar. Burada önde bir iki at avans alırsa bu kiloyla sprint atması zor olacak gibi geliyor bana. Ama öndeki atlarımız performans gösteremezse ya da birbirlerini çok fazla yıpratırlarsa bu iki at da hata affetmeyecek gibi görünüyor arkadaşlar. Dolayısıyla İstanbul'da ben bu şekilde şansımı deneyeceğim. Dinleyen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Pazar günü on ikide Yarıştayız kanalında olacağım. İstanbul'u değerlendirmeye çalışacağız. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Desteğiniz için de çok teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşebilmek dileğiyle.